Yağmur sebebiyle patladığında halkımızın can ve mal güvenliği açısından dikkatli olması, dere kenarlarından uzaklaşması, zemin katları terk etmesi önemle rica olunur. Taşkın koruma bentlerinin yoğun yağmur sebebiyle patladığından halkımızın can ve mal güvenliği açısından dikkatli olması, dere kenarlarından uzaklaşması, zemin katları terk etmesi önemle rica olunur. Taşkın koruma bentlerinin yoğun yağmur sebebiyle patladığında halkımızın can ve mal güvenliği açısından dikkatli olması, dere kenarlarından uzaklaşması, zemin katları terk etmesi önemle rica olunur.
Hayır, inme inme.
Taşkın koruma bentlerinin yoğun yağmur sebebiyle patladığında halkımızın can ve mal güvenliği açısından dikkatli olması, dere kenarlarından uzaklaşması, zemin katları terk etmesi. Taşkın koruma bentlerinin yoğun yağmur sebebiyle patladığında halkımızın can ve mal güvenliği açısından dikkatli olması, dere kenarlarından uzaklaşması, zemin katları Taşkın koruma bentlerinin yoğun yağmur sebebiyle patladığında halkımızın can ve mal güvenliği açısından koruma bentlerinin yoğun yağmur sebebiyle patladığında halkımızın can ve mal güvenliği açısından dikkatli olması, dere kenarlarından uzaklaşması, zemin katları terk etmesi önemle rica olunur.
Normal adam oraya gider.
Evet başkanım.
Bugün Gölbaşı'nda bir sel afeti oldu. Belediye başkanımız çok yoğun bir şekilde gayret ediyor. Hem kaymakamımız, Adıyaman Afet İl Müdürümüz, Adıyaman Devlet Su İşleri İl Müdürümüz buradalar. Adıyaman Belediyesi'nden, çevre belediyelerinden hem vidanjör hem kepçe takviyesi yapmaktalar. Ben de Ankara'da e, AFAD Başkanımız Fuat Bey ile görüştüm. Gölbaşı Belediye Başkanımız da bugün anonslarla mağdur olan vatandaşlarımızı bilgilendirdiler. Hasar tespit çalışmalarına yarından itibaren başlanacak. Maliye, tapu, tarım, efendim belediye, kaymakamlık ve Adıyaman AFAD İl Müdürlüğümüzden ekipler komisyon çalışmalarımıza başlayacak. Hem Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan hem de AFAD'dan vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesi için biz de çalışmalara başladık. Tekrar geçmiş olsun inşallah.
Gel gel buldum gel. Tamam canım. Tamam. Hiç sorma ya. Sizin oraya gelmiş ha. Ya hiç sorma lan. Bizim orada merak ettiler. Bunu.
Sağ olun.
Yok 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 yok.
Evet başkanım.
Bugün e, itibariyle bizleri çok üzen bir tabii afet yaşadık. Bir sel felaketi yaşadık maalesef. Yukarıdaki bentlerin hasar görmesiyle birlikte beş dakika içerisinde Gölbaşı'nda muazzam bir sel oldu. Bu sel iş yerlerimize, evlerimize, belediyemizin yol ve altyapısına, su şebekesine büyük zararlar verdi. Ama tesellimiz Gölbaşı'nda bir can kaybının olmamasıdır. Bu maddi hasarlar en kısa zaman içerisinde inşallah devletimizin de yardımıyla giderilecektir. Hemşehrilerimize geçmiş olsun diyorum. Cenab-ı Allah bu türlü afetlerden ilçemizi bir daha esirgesin. Esirgesin.